Hafız Ali abi vefat ettiğinde Muazzez Üstadımız bunu anlatıyor da, Münker Nekir'in sorduğu suale, suallere karşı diyor, Risale-i Nur'un mizanlarıyla cevap veriyordu diyor. Hafız Ali abi. Belki onlar ezberlememiştir. Ezberleme imkanı da yoktur. Biz de ezberleyemeyiz. Ama her okunan ders, hem her dinlenen sohbet aklımızda bir alan teşkil eder, bir doyum özelliği verir, hissederiz. Ama kalbimizin, ruhumuzun latifelerin doyduğunu hissetmeyebiliriz. Sanki oralar doymuyor gibi hissederiz. Öyle değil. İnsanın aklı fikirlerin ve düşüncelerin midesidir. Akıl midesinden geçmeyen fikir ve düşünceler kalbin malı olmazlar. İman da böyledir. Akıl kabul edecek, kalp tasdik edecek. Dolayısıyla akıldan sonra kalbe, kalpten sonra ruhun latifelerine o hakikatler öyle sirayet ediyor ki, dünyada doyduğunun farkı, doyduğumuzun farkına varmadığımız veya doyduklarının farkına varmadığımız latifeler yeri geldiğinde ahirette veya kabirde veya mahşerde bizim imdadımıza, bizim nam hesabımıza avukatlığımızı yaparak faydalı olacaklardır bize. Bunun çok güzel bir misali var. Bir adam su içmek kaydıyla kırk gün veya seksen gün arasında yaşayabilir, bir şey yemese dahi. O kırk gün ve seksen gün içerisinde mide vaveyla eder, perişan olur. Açlıktan inler ve sızlar. Eline bir lokma bir şey geçmez ki, değil mi? Açlığı ve sızıntısı gitsin. Midede bir şey yok. Gönderilen de bir şey yok. Ama bu insan nasıl kırk veya seksen gün yaşayabilir? Şahsa göre değişir bu. Mideye gıda gitmediği halde bu insanın vücudunu, beden, bedenini ve diğer organlarını harekete geçirip enerjisini sağlayan gıdalar nereden geliyor? İşte o gıdalar hücrelerin içerisinde yağ suretinde iddihar edilen alanlardan geliyor. İnsanlar midesinin doyduğunu hissederler, hücrelerin doyduğunu hissetmezler. Hücrelerin doydukları kıtlık zamanında, açlık zamanında, midenin eline gıda geçmediği zamanlarda ortaya çıkar. O da insanı seksen güne kadar yaşatır. Ya Rabbi ben bir şey yemedim. Midem açlıktan perişan ama yaşıyorum. Nereden geliyor bunlar? Kulum normal vakitlerde yiyip de midenin doyduğunu fakat doyduğunu hissetmediğin hücrelerdeki biriktirmiş olduğum o yağlar bugün senin imdadına geliyor. İhtiyaçlısın, muhtaçsın, sana imdat ve destek oradan geliyor. Biriktirildi orada.
Aynen bunun gibi insanlar sohbetlerde, derslerde, okumalarda kalben ve aklen bir şeyler hissederler. Aklen anlarlar, kalben füyüzatı yakalayabilirler. Ama bütün bu yakalamaların esas amacı aklı doldurmak, kalbi doldurmaktan ziyade onların tasdik ve mührünü aldıktan sonra ruhun latifelerine yerleştirmektir. İnsanlar sohbetlerde ve derslerde aklın doyduğunu hisseder de latifelerin doyduğunu hissetmeyebilir. Hisseden insanlar da vardır. Ekseriyet hissetmez. Peki bunların doyduğu ne zaman hissedilecek? İşte bunların da bir kıtlık mevsimi gelecek. Aklımızın böyle darlandığı, kalbimizin sekte yaptığı, zorlandığı, mesela şeytan imanımıza musallat olma esnasında, son halimizde, son nefesi teslim ederken, Münker Nekir'e cevap verirken, he, Roz-u mahşerde, sıratta, o zaman da darlandığımız anlarda dersleri dinleyip, sohbet edip veya diyelim ders okuyup, unuttuğumuzu zannettiğimiz, aklımdan gittiğini gittiği diye düşündüğümüz o hakikatler latifelere öyle yerleşiyorlar ki, şeytan oralara musallat olamıyor. Aklımızı sustursa kalp konuşacak, kalbi sustursa latifelerden imdatlar gelecek. İşte Hafız Ali abi de Münker Nekir'in sorduğu suale hizmet ifa ettiğinden dolayı Risale-i Nur'a muhatap olduğu için aklından gitse dahi o gün açlık ve garibanlık mevsiminde Risale-i Nur'un mizanlarıyla latifeler harekete geçmiş, onlar ona mukabil Münker Nekir'e cevap vermiştir.